Allah'a diyor, sadece Allah'ı biliyorum diyor. Din diye bir şey yok diyor. Hocalar diye bir şey yok diyor.
Evet.
Ee, ben namaz kıldığımda, oruç tut, tuttuğumda beni kısıtlamıyor hiçbir şekilde. Ama kendi yapmıyor.
Ha.
Oruç tutmak çok saçma geliyor diyor. İnanmıyor. Bu konuda çok sorunum oluyor ondan. Çok konuşuyoruz, çok tartışıyorum. Ama yok, her tartışmadan sonra gene aynı, gene aynı diyor hani.
Sana karşı saygılı ama kendi inanmıyor.
Kendi inanmıyor.
Evet. Ee, ne yapmalıyım mı diyoruz?
Kendi inan. Aynen, çok böyle hani e, sürekli tartışmam falan oluyor. Evli olduğum için de birçok zaman kavgamızdan sonra boşanmayı falan düşünüyorum. Bir çocuğum da var benim.
Allah bağışlasın.
Ama şey, hani böyle bildiğim halde dine inanmadığını biliyorum. Evli kaldığım için günah giriyor muyum, ne yapmam lazım?
E, evlenirken de böyle miydi düşüncesi?
O. Önceden orucunu da tutuyordu. Cuma namazlarına gidiyordu. Özellikle bu son iki üç yıldır hiç cuma namazına bile çok aralıklı gidiyor.
Peki bir şey mi yaşadı acaba?
Dinler. Efendim?
Müslümanlarla Müslümanlardan bir kötülük mü gördü? Bir şey mi yaşadı da önceden oruç tutuyordu, cumaya gidiyordu en azından? Ee, bildiğiniz bir sebebi var mı sizin?
Evet. Ah, yaşadığı bir şey yok.
Hmm, tamam.
Yaşadığı, yaşadığı bir şey yok. Sadece bu iki üç yıl özellikle hiçbir şekilde diyor işte din nereden gelmedir? Araştırmadan bilmediğiniz şeylere niye inanıyorsunuz? Sadece Allah'ı biliyorum diyor. Din diye bir şey yok diyor. Bir de Allah'a hani sürekli Tanrı diyor. Allah Tanrı deniliyor mu? Dediği zaman çok tartışıyoruz.
Anladım.
Allah Tanrı denilir mi hocam?
Ta, anladım. Hocam, hanımefendi kardeşimiz diyor ki Allah'a Tanrı denir mi? Ee, eşim birkaç yıldır başladı, dine inanmıyorum. Bir tek Allah var, başka bir şey yok.
Şimdi Allah'a Tanrı denir, Dio denir, evet, God denir. Denir de o önemli değil. Oruç saçma demiş. Böyle bir laf duydum.
Hem oruç saçma demiş hem de dine inanmıyorum demiş.
Yok.
Şimdi
Kesinlikle, kesinlikle dinen söylüyoruz biz tabii. Dini açıdan nikahları yok. Hemen ayrılmalar lazım. Birleşemezler.
evet.
Evet.
Ee, Allah hidayet versin diyorum ben de kardeşim. Hocam dedi ki dini olarak bilgi veriyorum. Herkes kendi kararında hürdür. Hani yasal açıdan şöyle de anlaşılmasın. Aa, bunlar milletin ailesini ayırıyor filan gibi anlamayın.
Yok, hayır. Din de böyle.
Hocam dini açıdan diyor, ben bilgi veriyorum diyor.
Evet.
Böyle dine inanmayan, peygambere inanmayan, oruç saçma diyen biri Müslüman değildir.
Oruca saçma diyen.
Müslüman olmayan biriyle de bir Müslüman bayanın evli kalması caiz değildir dedi hocam.
Evet, kesin.
E, o bilgiyi size aktarmış olayım.
E, ben de şu mübarek Ramazan ayında e, Allah'a dua ediyorum. Allah eşinize iman nasip etsin. İnşallah Cenab-ı Hak kalbine yeniden, eskiden namazını kılıyormuş bakın, cumasını, orucunu tutuyormuş. Belki yaşadığı bir şey olmuştur, bilmiyorum. Hani biz Müslümanların da bazen böyle birini inciten, soğutan hareketlerimiz olabiliyor. Acaba öyle bir şeyden midir bilmiyorum. Ama o, o beyefendi kimse Allah ona hidayet nasip etsin. Kalbine iman yeniden nasip etsin. Kalpler Allah'ın elinde. Men yehdillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. Allah'ın hidayet verdiğini kimse saptıramaz. Allah'ın saptırdığını da kimse hidayete erdiremez. Tanrı demenin bir sakıncası yok dedi hocam.
Yok.
Yani Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın isimleri var. Onlar daha eftaldir. O isimleri söylerse sevap olur.
Hayır.
Ama mesela bizim Yunus'un şiirlerinde de Çalap geçer Allah'ın adı olarak. E, Tanrı geçer. Türkçedir Tengri. Ama bir Allah demenin sevabına ulaşamaz. Bin kere Tanrı desek Allah'ı kastetmiş oluruz ama bir sevabı olmaz. Onun için biz Allah'ın kendini Kur'an-ı Kerim'de ifade ettiği isimlerle anarsak o sevap olur, o dua yerine geçer. Ama Tanrı dedi diye bir insanı da aşağılamayalım, dışlamayalım. Tanrı da dese bir şey olmaz. Allah Rabbim eşinize hidayet nasip etsin diyorum. Evet.
Bu bir şeyde koyalım. İman edilecek konular bin olsa mesela, bin tane olsa, dokuz yüz doksan dokuzuna inansa, bir tanesine kabul etmiyorum dese hepsini reddetmiş olur. İman bölünmez.
Değil mi? İmanda
La ilahe illallah var ama Muhammed akıllı adammış, peygamber falan değil dese kafir olur. İmanı kabul edilmez.
efetu'minune bi bazıl kitap ve tekfurune bi bazı.
Evet. Evet.
Evet, hocam da güzel bir şeyi de hatırlattı. Ee, bilhassa genç kardeşlerimiz, e, tabii bu devir bilgi devri, bu devir teknoloji devri. E, ben de daha çok gençlerin arasında bulunduğumda görüyorum ki her şeyi aklıyla çözmek, mantıkıyla çözmek istiyor haklı olarak gençler ve bazı şeyleri bunu benim aklım almıyor, ben buna inanmıyorum diyor. O mesele bazen itikadi bir konu olabiliyor. Yani değerli kardeşlerim, hocam diyor ki iman meselesi, bak amel değil. Amel başka bir şey. Öğleyi kılmadın, ikindiyi kıldın. Allah ikindinin sevabını verir, öğlenin hesabını sorar. Ama iman meselesi öyle değil dedi hocam.
İman meselesinde dokuz yüz doksan dokuz meselede iman etse, Allah doğru söylüyor ben iman ettim dese, birisinde sadece ya buna inanmıyorum, bunda şüphem var dese, Allah korusun tamamını inkar etmiş gibi olur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi seksen beşinci ayeti kerime olması lazım. Efe tu'minune bi ba'dil kitab ve tekfurune bi ba'd. Siz kitabın bazı yerlerine inanıyor, bazı yerlerine inanmıyor musunuz? O zaman tamamını inkar etmiş gibi olursunuz diyor Allah'ın ayeti de. Hocam o bilgiyi de satır arası bizlerle paylaştı.